Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz kalktık, uyandık. Şimdi Ecem'e gidiyoruz. Orada çay içeceğiz. Değil mi? Merhaba de sen de. Sen de merhaba de. Tanem'in bugün çok mutsuz. Neden bilmiyorum. İnşallah orada keyfi yerine gelecek. Hadi merhaba de ablalarına. Merhaba de kızım. Ama çok ayıp. Hadi. O zaman görüşmek üzere orada. Evet, biz çıktık. Şimdi gidiyoruz. Tanem Hanım. Merhaba.
Merhaba. Anne boku basma.
Evet, pislik vardı değil mi kızım?
Evet. Anne.
Efendim.
Orada da bir pislik var.
Evet, pisliğe basma sakın.
Anne.
Efendim.
Burada da bir pislik var.
Evet, basma pisliğe.
Hem de bu.
Tamam, basma, geç geç geç.
Şuradan geçti.
Tamam.
Anne.
Efendim.
Bok. Anne.
Efendim.
Burada da vardı.
Tamam kızım.
Ama ne yaptım?
Tamam.
Bok.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Günaydın. Abi kardeş.
Kamyonum.
Öyle.
Kamyon çıkmış. Kamyon çıkmış.
Onlar benim canlarım.
Kamyon çıkmış abi.
<laughs> Kimse inanmıyor Baran'ın benim oğlum olduğuna. Normalde şaşırıyorlar hep.
Abi o çıkmış.
Rabbim tüm evlatlarımıza uzun ömürler versin.
Buradan düşelim. Anne.
Efendim kızım.
Buradan düşelim.
Hı hı.
Korkalım. Biz isteyelim.
Efendim?
Pis olalım.
Günaydın abi.
Ters. Anne bu ters.
Ponçikler oyun oynuyorlar. Efendim kızım.
Ters yap dedim.
Ters mi yaptın? Sarıyı koyman lazım ama. Sarıyı koyman lazım. Şu an evet, sarıyı koyman lazım.
Hadi yedi. Ördek nerede? Ördek nerede? Anne.
Efendim kızım.
Unutmuşuz biz bunu.
Evet, unutmuşuz değil mi?
Evet, oradan hediye ettik.
Evet, hediye mi ettik?
Evet.
Evet, unuttuğumuz için hediye ettik değil mi?
Ama takacağım. Hayır aşağıda. Anne.
Ecem de çok sinirli ama.
Ecem kendine vuruyor, kendine şamarlıyor.
Ecem'imiz sinirli.
Anne. Bunu hediye
Ama hayır aşkım.
Becimi. Becimi şu an.
Tamam, hediye yeriz sana biz.
Misiniz? Anne sen.
Hediyeleşmeyi çok seviyor Tanem.
Ama iyi değil ama.
Arkadaşlar hediyeleşmeyi çok seviyor. Hemen birisi gelse ben diyor bunu diyor hediye edeceğim diyor.
Ecem hediye.
Ama anne.
Ya da hediye istiyor.
Anne.
Efendim.
Elisa benim ne hamurumu aldı.
Evet, sen Elisa'ya hamurunu hediye ettin.
Bugün.
Bebeğine hediye ettin.
Hayır, o aldı kendisi.
Tokanı da verdin.
Ne?
Tokanı.
Hayır.
Hatırlayamadın mı?
Tokumu vermedim.
Vermiştin, yeni almıştın, vermiştin.
Anne alırım ben.
Alırmışsın daha ağlı öyle olmaz.
Elisa.
Daha hediye ettik tamam bir kere. Evet, biz şimdi parka gidiyoruz. Tanem oraları elleme kızım. Kapının önünde park var, çok yakın.
Anne, büyük parkımız var bizim. Büyük park.
Bana bak kızım.
Anne, bizim büyük parkımız var.
<laughs> Evet. Evet anneciğim.
Şimdi koşalım.
Hadi.
Esiyor bayağı ama az hafif, çok almayız. Yavaş düşersin yavaş.
Ha, öyle çok fazla şey yok ya.
Bak.
Böyle.
Buraya. Tanem parktan sonra alacağız. Parktan sonra.
Park da burada.
Bak bak.
<laughs> Buranın parkı sessiz sakin böyle. Biri salıncağa, biri kaydırağa.
Sessiz alacak. Sen çıkamazsın oraya. Sen çıkamazsın oraya.
Hanisin bakayım? Bakayım ıslak mı?
Bak.
Evet ıslakmış. Buraya bakayım, burası kuru. Buradan gelebilirsin.
Ayı mı?
Hı hı. <laughs> Aferin.
Aa!
<laughs> Ne oldu?
Şu ıslak.
Aa, küçük bir yer mi ıslan? Evet. Arkan ıslandı mı? Yok öyle ıslanmamışsın bakayım.
Orası kolu mu?
Vereceğim size burayı.
Oy. <laughs>
Anne, benim de kalmıştı.
Efendim kızım. Hadi kay.
Ben böyle kaldım.
Hayır hayır öyle kana. Aa hayır.
Anne.
Hayır lütfen. Bazı şeyleri abartma bence. Tamam mı kızım?
Anne öyle kayıyor.
Lütfen <laughs> ama. Hadi kay.
Düşer ama düşer. Bak bak.
Kay hadi. Hadi anneciğim.
Ay. Anne gözüm ıslak mı? Anne yok.
Hadi kay.
Olmamış ıslak.
Olmamış ıslak evet.
Ay çocuksuz bir hayat. Allah yine yokluğunu göstermesin de.
Evet arkadaşlar, Tanem burada da perde oldu. <laughs> Uyudu. 2 günden beri öğle uykusu uyanıyoruz. Aslında hiç geç kalkmadık. Saat 9'da kalktık. Ecem uyuyunca onun da uykusu geldi.
Güzel örtü Sevilcan.
Üzerini örtelim. Birazcık uyusunlar. Biz de kahvemizi içelim arkadaşımla beraber. Arkadaşlar bana arkadaşım bir tane, sadece bir tane layık gördü. Kendisi burada. <laughs> Evet dedi, sen dedi bir taneye layıksın dedi. Bunu şimdi yiyeceğim.
Ama mizah amaçlı.
Ay ne amaçla?
Mizaç.
Ay <laughs> kendini neden gizliyorsun? Çünkü çok bakımsızız değil mi?
Katılıyorum.
<laughs> Evet, ben de öyleyim. Ben normalde makyaj yapmayı severim. Bakımlı olmayı çok severim. Ama ev hali olduğu için genelde ev haliyle çıkıyorum karşınıza. Ama dediğim gibi makyajı çok seviyorum. Burası da arkadaşımın annesinin evi. Böyle park da tam karşımızda. Evet, Tanem uyandı. Şimdi bisküvi yiyor.
Anne bu çok güzel anne. Sizde de onlar var.
Çok güzeldi. Evet, aynısından bizde de var. Değil mi kızım?
Evet.
Evet, afiyet olsun anneciğim. Tamam, sen ye.
Anne. <laughs> Ama seveyim miyim sen?
Efendim.
Günde.
Benim çayım kaynardır.
Soğumuş bir.
Evet, biz evimize gidiyoruz.
Ay anne, Cem de gelecek.
Tamam.
Cem de gelecek mi? Evimize mi?
Evimize. Evimizi şimdi ne yapacağız?
Evimize geleceğiz. Evimize geleceğiz. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. <laughs> Biz eve geldik.
Merhabalar. Evet.
Tanemle şimdi resim yapacağız.
Evet.
Değil mi kızım?
Evet anne. Ben de şunu arıyorum.
Efendim anneciğim? Evet, sen buyur, böyle yapabilirsin.
Anne, ay anne.
Efendim anneciğim?
Ben bunu koyuyorum.
O ne değil aşkım, bak buraya koyacaksın. Bak böyle.
Aa.
Evet.
Böyle.
Öylesine ufak bir çizim yapacağız.
<laughs>
Sizlere göstereceğiz.
Anne, o onun.
Efendim.
Anne o da çiziyor.
Evet anneciğim. Evet anneciğim.
Anne bak bu da çiziyor.
Hı hı.
Bak nasıl bak. Değil mi?
Evet, ama o dökülmesin yere, döküldüğü zaman çok kötü oluyor, tamam mı anneciğim?
Bak bak bu da çiziyor.
Ama tamam, yazma.
Bu da çiziyor anne.
Evet anneciğim. Yavaş yavaş yap ki resmin güzel olsun, tamam mı anneciğim?
Ama bu da mı?
Dur, yapma.
Ay dur.
Tamam, benimkine yapma kızım. Kendi tarafına yap. Evet.
Anne ben yapacağım onu.
Efendim.
Sen ne yapacaksın?
Ben şimdi ne yapacağım acaba?
Mickey Mouse.
Şöyle evet.
Anne bu benim ama. Bu benim resmim.
Evet. Hı hı.
Sen Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz resmimizi tamamladık. O kadar ahım şahım bir şey yapmadım.
Anne, ben yapmadım.
Sadece sıradan, baştan sağma bir resim.
Anne, anne, Ben resim yapmadım.
Efendim. Evet. Şöyle.
Evet anne, ikisi de benim.
Evet, Tanem'le birlikte bu şekilde böyle bir resim yapalım dedik. Maksat vakit geçirmek.
Anne bu da böyle bu da boyuyor sadece.
Evet. Etkinlik yapmak. Evet.
Bu da boyuyor.
Tanem'le birlikte bir etkinliğimiz oldu. Bu şekilde.
Anne ben yoktum ama.
Umarım beğenirsiniz.
Anne ben yoktum oldu ya.
Evet. Bu şekilde.
Anne. Bak, bu düğme.
Gel vedamızı yapalım kızım o zaman. O zaman biz vedamızı yapalım.
Anne bu düğme çıkmış. Düğme çıkmış.
Evet. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bir ben unutmayın.
<laughs> Zili açık tutarsanız çok memnun oluruz.
Akşam oldu.
Evet.
Evet.
Evet aşkım. Bizler sizleri çok seviyoruz.
Bizler sizi çok seviyoruz.
Sizlerin de bizi sevdiğinize inanıyoruz, biliyoruz.
Sizin
Buradan kocaman öpüyoruz.
görüyoruz.
Görüşmek üzere. Resimden göstermek ister misin?
Görüşmek üzere. Evet. Bakın.
Evet. Bakın.
Burada da resim var.
Tamam, kapatalım hadi.
Anne ben kapatacağım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Akım yetişmiyor.
Bunu göstereceğim mi?
Elim. Ne?